Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Beğenip abone olmayı unutmayın. Bugün sizlerle Spike'la tekli hesaplaşma oynayacağım. Spike'la nasıl pro olunur daha güzel bir şekilde anlatacağım. Çok güzel oynayacağım. Elimin oynayışına dikkat ederseniz, siz de oynarsanız o şekil büyük ihtimal siz de pro olursunuz. Yani dediğimi yaparsanız çok iyi olur yani. Şimdi gidiyorsunuz arkadaşlar. Direktmen kutunuzu alın. Bak karakter geldi ya. Dönüyorsa boş verin. Şöyle bibiye iki sallayın. Şuradan bak mesela. Bibi şurada mesela, hop. Şu. Atak olun. Fırsat vermeyin hiçbir zaman. Mesela bu bizi öldürebilir. Ben bunu öldüreceğim. Şu şekilde pusup alabilirsiniz. Arkadaşlar burada Bibi sizi sıkıştırıyorsa ilk önce 3 tanesini bir atın. 3 tane atamadık ama hani ateş atmasına izin vermeyin Bibi'nin. Bu arada dikkat edin sağınıza solunuza, her yerinize bakın. Çok iyi. Haritayı çok iyi dikkat etmelisiniz. Adamlar nerede, nerede? Çok iyi bilmesiniz. Kim yüksek, kim daha. Şimdi şuna sallamamız mecburuz. Çünkü ben buna sallamasam olmaz. Aha. Birisi Carl'ın gelmesine izin vermiyorsunuz. Sıkıntı yok. İkinci olduk. Oyunu çok güzel oynadık. Elimizden geldiği kadar çok iyiydi.
Bir kere şunu alalım. Bakalım. Evet, kutuda bir şey çıkmadı. Evet. Şu an futbol oynayacağım. Futbolda da takımınıza göre oynamayı öğrenin. Yani takımınız sağa sola ayrılıyor. Onlarla birlik olun. Mesela bu sağa gidiyor. Ben sola gideceğim. Bak şu şekil oynamamız lazım. Yani bir tarafımız korumamız lazım. Mesela ben buradayım şu an. Tamam, çok iyiyiz. Ortaya ben geçtim. Emiz sal bana. Emiz sal bana. Emiz. Emiz öldü. Oyunu vermemeliyiz. Verirsek sıkıntı. Top geliyor. Şu an çok güzel oynadık. Devam ediyoruz. Takımla dikkatli bir şekilde oynamayı öğreniyoruz şu an. Şu an bak. Spike çok güçlü bir karakter. O yüzden takımınıza çok fayda edecek. Ben çok iyi biliyorum Spike'ın gücünü. Spike. Hadi abi, bir kişi var. Böyle sağ sol yaparak kaçabilirsiniz. Ama işte dikkatli oynamamız lazım. Şu an en çok dikkatli oynamamız gereken yer. Çünkü her yer açılacak. Çok hatasız oynamamız lazım burada.
Hayır ya, yenildik abi. Bizim takım biraz oynayamadı. O yüzden oldu. Neyse, sıkıntı yok. Sağlık olsun. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Devam ediyoruz. Bir kere ise Leon'la oynayacağım. Evet, Leon da çok güzel bir karakter. Bunu tekli hesaplaşma oynamanızı çok öneririm. Tekli hesaplaşma Leon oynayın bence. Takım kurmanıza hiç gerek yok. Rahat bir şekilde uyum sağlarsınız zaten. Tek hesaplaşma çok çok güzel. Şu şekilde. Bak. Şu. İzleyin. Bak. Boşta. Alacağız. Evet. Burada bunu atalım. Crow bunu salsın. Evet. Sen kimsin diyoruz. Biz ateş ediyoruz. Sen kimsin abicim? Bari güzel ateş et. Bak. Emiz var. Bir tane koy şuradan. Şöyle. Evet, güzel oynadım. Leon'un uzun mesafe olduğu için çok rahat ulti kasıyorum. Canı az, o ölmesi gerekiyor. Orada birisi illa olurdu. Neyse, yapacak bir şey yok. Ultiyi kullanamadık. Sağlık olsun. Ne diyelim. Ah be, dalmasaydım keşke. Sıkıntı yok. Evet. Olmadı ama kupamız gitmedi de. Bir kere de Buzz ile oynayacağım. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Bu elimizde son olacak. Evet, bu el birinci olacağım sizin için. Ama Buzz'la olsun hadi. İnşallah alırız, hadi bakalım.
Evet, gidiyorum bas. Sıkıntı, hemen çekilmem lazım. Çünkü Spike çok iyi vuruyor. İnternette biraz kasın hissettim ama. Evet. Bu Wi-Fi hareketi gösterirse arkadaşlar oyuna girmeyin. Çünkü bir iki saat girmeyin, ondan sonra girin. Zor geçiyor. Ama geçebilir, internetiniz uçak modu alıp geçirebilirsiniz bu arada. Abi nasıl kaçıyorsun sen ya? Yenildik. Birinci olana kadar oynayacağım. Bunu olamadıysam abi kolay bir karakter alacağım. Bununla birinci olacağımı sanıyorum. Hadi bakalım. Birinciliği alıp videomu kapatacağım. Evet, inşallah alacağım. Evet, devam ediyoruz. Aha, çok sıkıntılı bir karakter. Abi bunu saymam abi, bu ne ya? Bu sayılmaz. Oynayamadım ki ben ya. Daryl alacağım abi. Daryl'ı çok seviyorum. Daryl hadi yaparsın. Birinci olacak bu Daryl, hadi. Evet, sağımıza solumuza dikkat edelim. İyi bakalım bir kere. Öbürünü de acele ettik. Hemen daldık. Evet. Lan bas. Bir dakika, kostümü değiştirip gireceğim. Kostümüyle bir alakası olabilir, durun. Ben kostümü biraz değiştirmeyi çok severim.
Bak bu kostüm var ya, yakıyor. O kadar elmas verdik, yaksın yani ortalığı. Evet. Crow, Crow canımı acıtıyorsun Crow, dur. Evet. Saklandık, pustuk. Şunun içinde birisi var, hadi. Ulan beni mi öldürdün, öldüre öldüre ya. Birinci olmadan bunu kapatmayacağım lan. Birinci olacağım lan. El Primo ile olacağım bir kere ama. Dur bakalım. Şunu da hız modunu açalım. Performans modunda zaten. Neden kastı bilmiyorum. Aha orada. Geliyorum abi. 3 tane kutum var orada. El Primo yaparsın abicim. Gel abi. Abi beni öldürecek lan.
Don't mess with the whistle. Face the fury. Don't mess with the whistle. Face the fury. Don't mess with the whistle. El campeón. No, no, no.
El campeón! No, no, no!
Abi kralım. İşte bu, birinciyiz. Birinciliği sonunda aldık. 705 kupaya ulaştırdım El Primo. Normalde 800 kupalar yapamadık yani, düştük yani. Neyse anlarsınız. Evet arkadaşlar, videomu burada sonlandırıyorum. Sizleri çok seviyorum. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Beğeni at bak. Buraya kadar izlediyseniz adamsınız bak. Abone olup beğeni de unutmayın. Hadi bay bay.